Merhaba Kürt ailesi, ben Akın. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere bir çekiliş yaptık. İki kişiye BrawlPass alacaktık. Ve o çekilişin sonucu açıklandı arkadaşlar. Şimdi sonucunu söyleyeceğim arkadaşlar. Hemen söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada kulübüme gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada bir ayda 2-3 tane çekiliş olacak. Böyle bomba çekilişler. İki kişiye BrawlPass mesela. Mesela bir çekiliş falan. Hep çekilişler olacak arkadaşlar. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Abone olup bildirimleri açın. Arkadaşlar, ilk kazananı şimdi sizlere söylüyorum. İlk kazanan şanslı kişimiz Oyun Manyağı arkadaşlar. Söylediğim kişiler bana ulaşsın. Çekilişin birinci kazananı Oyun Manyağı arkadaşlar. Bakın, Oyun Manyağı bana ulaşsın. İkinci talihli ise, bakın arkadaşlar söylüyorum, bu video kısa olacak. Çekiliş için söylüyorum bunları. Çoktandır bekliyorsunuz. Birincisi Oyun Manyağı. İkinci talihli ise Süper Bey arkadaşlar. İkinci talihli Süper Bey. Oyun Manyağı ve Süper Bey. Bu videonun altına yazsınlar arkadaşlar ve onlara Brawl Pass'lerini vereceğim. Onlara ulaşacağım. Bir yerlerden ulaşmaya çalışacağım. Arkadaşlar, daha fazla çekiliş olacak. Kazanmadınız diye üzülmeyin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Yani ayda 2-3 tane çekiliş olacak arkadaşlar. Üzülmeyin. Evet, görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.